Bilinçaltımızın kaydettiği tüm yüksek enerjili olumsuz duygularımız, yani travmalarımız bizim sağlığımızı, bereketimizi, iş hayatımızı, evliliğimizi ve ilişkilerimizi olumsuz yönde etkileyip bozulmasına neden oluyor. Hangi sıkıntı ve problemler ile danışanlarımız bize başvurmakta ve seans almakta? Tüm hastalıklar diyebiliriz aslında. Panik atak, fibromiyalji, anksiyete, huzursuz bacak sendromu, depresyon, sosyal fobi, asansör fobisi, hayvan fobisi, uçak fobisi gibi mide rahatsızlıkları, bağırsak rahatsızlıkları, cilt rahatsızlıkları, boyun fıtığı, bel fıtığı, tiroid, guatr, kilo problemleri, maddi ve manevi kayıplar, evlilik ilişkileri, çocuk ilişkileri olmak üzere daha sayamayacağım birçok konuda danışanlarımız bizden seans alıp ve çok kısa bir sürede bu sıkıntı ve problemlerinden kurtulmakta.